Koronavirüs tedbirleri kapsamında ülke genelinde olduğu gibi Elazığ'da da iftar çadırı kurulmaması nedeniyle Elazığ Belediyesi tarafından kazanlar yakıldı. Her gün altı yüz kişilik sıcak yemek hazırlanarak evlere teslim edilmeye başlandı. Elazığ'da yaşayan yardıma muhtaç vatandaşlara yardım eli uzatan Elazığ Belediyesi Aşevi her gün altı yüz kişiye üç çeşit sıcak yemek dağıtımında bulunuyor. Bu kapsamda Elazığ Belediyesi Hayır Çarşısı mutfağında aşçılar tarafından kazanlar kuruldu. Her gün altı yüz kişiye yetecek kadar üç çeşit yemek yapılmaya başlandı. Aşçıların sabahtan başladığı mesaide öğlene kadar hazırlanan kazanlarda pişirilmeye başlanan yemekler iftar saati yaklaşmaya başladığında presli makinelerde sıcak ve hijyenik olarak paketleniyor. Özenle hazırlanan, paketlenen üç çeşit yemek ihtiyaç sahibi ailelerin ise kapılarına kadar ulaştırılarak teslim ediliyor. Özellikle yaşlı, engelli, yalnız ve ihtiyacı bulunan ailelere öncelik verilerek hayır duası alınıyor.
Belediye başkanımızın siz, sizlere iftar yemeği olarak, sıcak yemek olarak ikramıdır.
Teşekkür ederim. Allah
Her zaman Elazığ Belediyesi olarak sizlerin arkasındayız.
Yapılan çalışmayla ilgili bilgi veren Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu, tüm bu çalışmaların insanımıza en iyi hizmeti yapmak için olduğunu söyledi.
İftarda akşamları bir nebze olsun yardımcı olabilmek amacıyla iftarda yemek götürüyoruz. Bu hizmeti ayaklarına götürerek bu hizmeti yapmaya gayret ediyoruz. Bununla ilgili belediyemizin Hayır Çarşısı içerisinde e, yemekhanemizde, aşevimizde hazırlanan, e, kendi personelimiz tarafından hazırlanan yemeklerimiz yine kendi personelimiz ve araçlarımız tarafından ciddi bir çalışmayla e, öğlenin belli bir vaktinden sonra akşamları eve e, yetiştirecek, iftar edecek şekilde insanlarımıza bu iftar vaktinde yetişecek şekilde yemeklerimizi inşallah servis yapmak için buradayız. Bütün bu çalışmalarımız elbette insanımıza en hayırlı, en güzel hizmetleri yapmak için. Bununla birlikte inşallah bu şekilde hizmete, e, evinde hizmete muhtaç olan, yemeğini bir e, sıkıntıyla bir şekilde yapamayan insanlara yardımcı olmak niyetindeyiz.